De o sözler Avcı'ya değil, e, Sayın Ahmet Ağaoğlu'nun açıklamalarının haberi vardı. Onu verebilir miyiz arkadaşlar? Biraz atlıyoruz tabii doğal olarak ama e, onunla ilgili de, o haberle ilgili de bir yorum alayım Mustafa Sapmaz'dan. Sosyal medyaya düşen sözleriyle ilgili altmış bir saate konuşan Başkan Ağaoğlu, benim sözümün muhatabı Avcı değil yönetimdeki bir arkadaş dedi. Eee... Abdullah, yönetimdeki birkaç arkadaş, onlar kadro dışı ile ilgili önerilerle geliyor. Galatasaray maçı sonrasında gelebilirler diye sohbet anında söylenmiş sözler. Avcı'ya değil dedi. Konuşmaları sızdıranın kim olduğunu tahmin ettiğini de kaydeden Ağaoğlu, benim tahminim var ama çıkıp kendi açıklasın. Avcı'ya güveniyoruz. Newton'dan başarılı dedi. Ya işte bu ayrılacak, ayrılacağına ilişkin bir anda haberler çıktı da hafta sonu sosyal medyada işte Abdullah Avcı da gidiyor gibilerinden birçok haber çıktı.
Hı.
İşte başkanın sarf ettiği sözler üzerinden. O nedenle e, başkan da ben Abdullah Avcı'ya söylemedim diye açıklama yaptı.
Ona değil dedi. Yani şimdi o şeyi bilmiyorum ama bir tane yerel gazete gördüm yani inanılmaz ya yerel gazetedeki e, manşet. Yani hocanın tarif ettiği e, fırtınalı suları tercih ettim. Yani daha sakin bir yere gidebilirdim. Ben bu Trabzonspor'da olmaktan heyecanlıyım. Heyecanlı, örseleyecek. Yani örselenmez de örseleyecek çok keskin bakan. Yani Trabzonspor'un sağlıklı değerlendirme yapmak için şunu yapmak gerekir. Ee, sonuçlara bakarak işte bakın gördünüz mü bizim transferlerimiz iyiymiş demek değil.
Hı hı.
Bu kadro planlamasında bazı sıkıntıların olduğunu görüp ki bu haberin içerisinde yok ama bugün gördüğüm Ahmet Ağaoğlu açıklamasında var. Kendisinin de yapmak istediği takviyelerle daha iyi hale geleceğini söylediği, hiç yani devre arasında yapamayabilir. Trabzonspor kendi istediklerinin hepsini yapamayabilir. Ama teknik direktörüne bir plan yapma özgürlüğü vermesi gerekir. Şimdi Abdullah Avcı Galatasaray maçı öncesinde çıktı. Bir konuşma yaptı. Dedim ki e, sosyal medyada her yerde bu yazar. İşte baktığım o üç beş saatten hafta sonundaki durumlardan bir tanesi. Hemen açtım şöyle bir aşağı kaydır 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 kaydır. Maç başladı. Hala şey yok.
Şimdi
Herhangi bir hesap paylaşmamıştı.
Abdullah Avcı'nın maç önü açıklamaları değil mi?
Tabii.
E niye ilgi çekmiyor?
Maç önünde.
Keskin konuşsaydı mesela, keskin ifadeler kullansaydı.
Bu oyun dedi bizim yüzümüzü güldürmek için var.
Ne gazeteciler paylaştı bir şeyi. E, tabii kavga etmeyelim, futbol bir eğlence dedi.
Kavga etmeyelim dedi ya. Kavga etmeyelim.
Öne çıktı mı?
Sıfır. Bir tek ben dinledim herhalde dedim. Ya ben, ben mi acaba dedim yani ben mi yanlış dinledim?
<laughs> Yok, ben de
Yani hiçbir yerde çıkmadı ya.
Peki.
Ama e, bağıracaksın, çağıracaksın, kavga edeceksin.
Sevilen o galiba.
O çıkacaksın.
Sabırsızlık ülkede inanılmaz tırmanışta. Şarkıların intro kısımları çok kısaldı, hatta yok. Dolayısıyla sabır, etken sabır, bizi ileriye taşıyacak sabır. Ee, Hakan Yılmaz'ın mesajı.
Şarkılar dedi de otuz yedi saniyelik şarkı yapılmış. E, müzik tarihindeki en kısa şarkı olarak da listelere en yüksek, yukarıdan girmiş. otuz yedi saniye şarkı.
Bizim reklamımız ondan uzun.
<laughs> Hadi gidelim.
<laughs> Hadi gidelim o zaman reklama.
Trabzonspor'la ilgili neler var? Bir de ona bakalım. Ee, işte Fanatik gazetesi transfer zirvesi başlıklı haberiyle dikkat çekiyor. Galatasaray yenilgisi sonrası fırtınada gözler transfere çevrildi. Futbol iz, e, İzleme Komitesi ile üst üste toplantılar yapan teknik direktör Abdullah Avcı hazırladığı son listeyi yönetime verecek. Tecrübeli hoca ilk etapta orta sahaya iki hatta üç forvete de bir takviye isterken Bordo Mavili Kulübün kurmayları daha önce belirlenen isimlerle ilgili ön görüşmelerde gelinen son noktayı Avcı'ya iletecek. Özellikle hücum ve orta alan transferi konusunda hızlı davranacak olan yönetim sonrasında gideceklerin durumuna göre kadro genişliği sağlamak adına bek ve kanat için hamlelerde bulunacak. Yani bu neredeyse takımın önemli bir kısmının değiştirileceği anlamı taşıyor Trabzonspor'da. Favori Livaya, yabancıda e, Pochettino hedeflerden biri olarak gösteriliyor. E, ayrıca yerlilerden Gökcan Kaya, Yunus ve Berat da yine ismi geçen futbolcular Trabzonspor'la ilgili olarak. Kriz masası. Bakın bir yenilgi işte e, neler olmasına, nelerin yaşanmasına neden oldu. Usta Hoca kötü oyun ve skor sonrası yardımcılarını topladı. Geç saatlere kadar acil çözüm planı konuştular. Sonucunda iki önemli karar çıktı. Bir, bazı oyuncular uyarılacak. İki, transfer ek bütçe istenecek. Ee, şimdi uyarılacak futbolcular hangileri olabilir? Bazı futbolcular denildiğine göre birden çok. Görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Trabzonspor'da uyarılması gereken, dikkati çekilmesi gereken futbolcular hangileri? Bir görüşünüz mutlaka vardır. Bizlerle paylaşın lütfen. Ee, elini yeterince taşın altına sokmayan bazı isimler denilmiş. Sizce bu isimler hangileri? Görüşlerinizi bizlere T R T İlk Baskı Twitter, İlk Baskı T R T Instagram hesaplarından aktarabilirsiniz. Ayrıca transferle ilgili Fofana veya Igor başlıklı haber dikkat çekiyor. Flavio'dan istediği verim alamayan Fırtına yeni bir ön libero arayışına girdi. Metz'ten Fofana ve Ferencvaros'tan Igor iki aday, son kararı Avcı verecek deniliyor. Nerede o eski günler? Trabzonspor'un İstanbul'un üç büyük ekibine karşı üstünlüğü bitti. Sabah gazetesi böyle değerlendirmiş Yunus Emre Sel imzalı haberde. Geçtiğimiz sezon Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş'a karşı çok başarılı bir grafik çizen Bordo Mavili takım bu sezonsa oynadığı üç maçta puan dahi alamadı deniyor. İkisinde evinde mağlup oldu Bordo Mavililer bu karşılaşmaların. Trabzon'da kriz masası. Bu da Takvim gazetesinden. Fırtınada olağanüstü hal ilan edildi deniyor. Derbi sonrası mücadele beni üzdü diyen Avcı yardımcılarıyla gece geç saatlere kadar toplantılar yaptı deniliyor buradaki habere göre. Maç özetleri so- saat sonuna geliyoruz. Ee, sonra saat başında e, dün oynanan karşılaşmaları tek